Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte basketbol arena oynayacağız. Çok güzel bir like, çok like atarsanız bu tarz videolar gelecek ve kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni özellik geldi arkadaşlar ve like tuşuna basınca like tuşu rengarenk oluyor ve bunu niye yaptınız? Hemen biz arkadaşlar hemen bir basketbol oynayak. Arkadaşlar ezan okunuyor neyse. Evet. Evet arkadaşlar. Neyse. Tamam. Bu geldi. Bu adam geldi. Biz bu adamı tekte yeneriz arkadaşlar. Ve evet. Ama şöyle bir şey zaten görüyorsunuz buradan. Ve evet, ikilik iki oldum. Siz görüyorsunuz. Allah Allah Allah. Allah hemen hemen. Ve Allah gelmedi. Arkadaşlar enerjimiz bitti. Arkadaşlar inşallah zamanımız yeter. Hiçbir şey atamıyorum. Yeah! Arkadaşlar durun, videoda mıyım? Durun, hayır videodayım. Tamam videodayım. Tamam. Selamünaleyküm. Yedili üçlük attık. O da altı. Yeah! Biz 10 üçlük attığımızda 10 oluyoruz arkadaşlar. Öğreniyorum bu tarz şeyleri. Yeah! Üçlük atınca 13 olduk. Siz de öğrenirsiniz. Da Allah 11 oldu arkadaşlar. Close! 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 13'e 16. Bakayım videoda mıyım? Ha tamam. Tamam. Nakıt. Arkadaşlar. Atamaz ki, atamaz ki. Biliyorum bu oyunu. Biliyorum ben. Allah saniyeler bitmeye başladı. Ben kazanmam lazım. Nakıt, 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 nakıt. Aman bekliyor zaten.
Yeah arkadaşlar! 18 10 20. Hadi bir tane daha. Hadi. Ve kazanan biz olduk arkadaşlar. Yeah, yeah, yeah. Şimdi ikinci oyunumuza geçelim hemen arkadaşlar. İkinci oyunumuz da şu arkadaşlar. İkinci oyunumuz da hangisi? İkinci oyunumuz ve hangisi gelecek? İki kişilik ve üç kişilik oynanılan bir oyun arkadaşlar. Adı iki kişilik oyun derseniz çıkar. İndirmeniz çok güzel olur. Tavsiye veririm indirmenizi. Evet, şimdilik. Şöyle şuna basıyorsunuz isterseniz. Buna basıp 5 yapıyorum ben. Hep bu oyunu çok seviyorum. Tamam, evet. Gidin be. Allah. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu oyun. Allah, ben olmamışımdır inşallah. Git bakayım peşimizden. Gidin bakayım. Yeah! Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun bu. Allah, bizi de yediler arkadaşlar. Gelin bir dakika. Yeah. Ne ediyoruz arkadaşlar? Evet. Adamlar biz 3 olduk. Onlar 2 falan var. Böyle seçilme oyunları da falan var. İnşallah zamanımız yeter. Hop. İlkten bir kişi olacak herhalde. Bak evet, bir kişi yaptım yine. Zombi git bakayım. Oraya doğru ve kim olacak acaba? Allah! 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 Biz olduk. Şimdi bir dakika arkadaşlar, bekleyin.
Satranç oyununda yapman gereken ilk 3 hamle. 1. Trendyol uygulamasını indir. 2.
Arkadaşlar hemen biz kazandık arkadaşlar.
Dilediğin
Biz maskeli ikiler. Maskeli ikişerler kazandı. <laughs> Ne yapayım arkadaşlar? İsim böyle buldum. Maskeli ikişerler. İkişerler. Yine aynı oyun. Bir sürü bundan seçtim. Siz de gördünüz. Allah, ben olmak istemiyorum. Birisi daha zombi oluyor. Ve bakalım kim olacak. Şöyle atıyoruz zombi. Atıyoruz zombi. Yeah, arkadaşlar yine ben oldum. Yine ben kazandım hemen. Ben 9'um. Tamam. Güzel. Arkadaşlar biz kamerayla yapmıyoruz. Herkes kamerayla yapıyor ama ben kamerayla yapmıyorum. Tabletten yapıyorum. Hatta birçok kez gösterdim size tablette nasıl Iron Man olunduğunu. Şeye basıyorsunuz. J yapıyorsunuz. A yapıyorsunuz. L, L, L'ye basıyorsunuz. Sonra S, U, X yazmanız lazım. Suit yazmanız lazım. Ona ama suite'i boşluk bırakıp yazmanız lazım. Çünkü öyle olmuyor. Allah. Arkadaşlar konuşurken gitmişiz. Neyse ki 11'iz.
Böyle zamanımız var. Güzel. Oradan da Maşa ve Koca'ya açık. Arkadaşlar bir dakika beklerseniz ben bir şu oyunu bir durdurayım. Bir dakika arkadaşlar. 2 dakikalığına hemen geliyorum. Bir dakika arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar geldim geldim geldim. Aldım arkadaşlar. Alayım ben de bir şunu. Arkadaşlar. Oh ben uçmuşum arkadaşlar. Neyse benim kadar değil ha. Lan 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 lan. Lan. Dur şunu ben bir başkasına. Şuna koyayım da. Gerizekalılar. Bana koyuyor. Mal yeşille ecirim herhalde. Bana koyuyor ya. Lan bana ne koyuyor? Gidiyor başkalarınınkine. Oo, ben var ya uçtum arkadaşlar. Yeah! Arkadaşlar biz kazandık bu oyunu da. Yeşilli kim? Aa, yeşilli aa. Ben hep yanlış kişiye koymuşum. Ama yine de biz kazandık arkadaşlar. Yes. Şimdi üçüncü oyunumuza geçelim. Üçüncü oyunumuzda hangisi olacak? Üçüncü oyunumuzda tabii ki de çok iyi bildiniz. Ve geliyor geliyor. Angos. Evet, buna devam edeceğiz ama hemen şöyle düz ekran yapayım. Umarım kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsınız. Durun bir dakika, hemen hemen oyuna başlayalım. Arkadaşlar özür dilerim. TikTok'a girdiğime özür dilerim. Bir dakika bekleyin. Bir dakika, tamam, girdim oyuna. Arkadaşlar bekleyin, açılıyor. Ben de bir bakayım süremiz var mı? Tabii de var. <clears throat> Üçüncü oyunumuz da bu. Devam ediyoruz. Hemen dostum. Yine katil oldum arkadaşlar. Katil olma. Hep katil olup böyle adamları öldürme. Siz de bu oyunu indirebilirsiniz. Hayır arkadaşlar ya. Bir kişi de varmış ya. Ben hemen önce nereden gitsem, dur şunların bir görevi bitsin. Ben önce bir şunu bir öldüreyim de. Bunu saklayalım mı? Çıkalım. Onların işi bitmiş. Şimdi ben öldürmedim kanki yani. Nasıl arkadaşlar bizi buldular. Dur anne ben bir gideyim. Video çekiyorum.
Evet arkadaşlar, başka bir yere geçtim. Bir dakika arkadaşlar, ben bir kapatayım.
Ya oynayacaksan.
Evet, geri geldim arkadaşlar. Özür dilerim. Reklam çıkmıştı. Hayır arkadaşlar, yine yandık. Hemen oynayalım. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika beklersiniz. Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü oyunumuza geçebiliriz. Dördüncü oyunumuz Subway Surf. Evet, bu oyunu herkes bilebiliyor. Herkes biliyor arkadaşlar bu oyunu. Herhalde biz de bu oyunu bir iki kere oynayalım. Ben kapatacağım arkadaşlar. Çok yoruldum arkadaşlar. Bir iki tur oynayak bunda. Sonra ben videoyu kapatayım. Siz de like atmaya hemen başlayın. Çünkü 4 tane video birden çektik. 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 tam tam 4. Allah arkadaşlar, özür dilerim. Şunu kullanalım bir karakterimize. Evet arkadaşlar. Uhu. Gördüğünüz gibi ne çağırdım? Bir sürü şey çağırdım. Ortada bekleyeceğim. Ortada güzel şeyler çıkıyor. Yeah, şaka yaptım arkadaşlar. Ortaya gitmeyeceğim. Ya, miyu, miyu. Allah miyu, miyu, miyu. Çiki çiki baba. Allah. Allah arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dediğim gibi Allah like tuşu rengarenk değil, özür dilerim, siyah oluyor. Evet, siyah oluyor. Allah arkadaşlar. Şuna bir kere daha kullanayım. Şundan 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 hepsini bitirdik. Çok yavaşladım. Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi dur bakayım. Tamam. Hemen başlayalım. 2, 3, 1, 0. Evet. Bu sefer mıknatıs geldi arkadaşlar şansımıza. Hoppa. Şundan girelim. Ya. Vallahi. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci turumuza geçelim. Şu anda ben size elveda edeyim. Dediğim gibi kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben karakterimi değiştireceğim arkadaşlar. Kırmızı minci yapacağım. Sonra da en hızlısını alayım. Tamam arkadaşlar. Ne oldu arkadaşlar şimdi? Tamam. Ses gitti. Neyse. Hadi evet arkadaşlar, ses gitti. Neden? Bir dakika arkadaşlar, durduralım. Bir sesi mi kapattık?
Tamam. Sesi kapatmışız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Kusura bakmayın. Oy Allah arkadaşlar. Evet, bu turu da oynayayım. Bu turu biraz fazla oynayayım. Sonra sizinle buluşalım. Sonra burada arkadaşlar benim size çok tavsiye ettiğim bir tane oyun var. Adı şey neydi ya? Ben hayır, o değil. Şey, Counter yazarsanız bir tane silah oyunu çıkıyor. Ay, Counter değil, ay. Özür dilerim arkadaşlar. Şey, PUBG Mobile'a yeni bir güncelleme geldi. Yeni canavarlar ve yeni güncelleme eklendi. Siz de katılıp, benim adım Miraç, soyadı Yılmaz, 2016 da 20'te. Şu an değiştirdim, 2005'te 20 yaptım. 2016 ayla hesabımın. Siz de yazıp PUBG Mobile'a girebilirsiniz. PUBG Mobile ama ben sildim. Siz oynayabilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Yeni güncelleme eklenince acaba ne olacak? Sakın kaçırmayın bu çekilişi. Bu arada PUBG Mobile'e yeni bir şey çekiliş geldi. Gösteremem ama şey, böyle iPhone'lu bir yer var. Oraya basınca böyle görev, yıllık görevle yapınca AirPods, iPhone 11 Pro Max'lara, iPhone 12 Pro, iPhone 11 Pro Max sahip olabilirsiniz. Çok güzel bir çekiliş yapmışlar. PUBG Mobile'da indirmeyi unutmayın. Ben sildim ama olsun. Yine de ben çekilişimi yaptım. Şu an iPhone 11 ile oynuyorum. iPhone 11 Pro Max ile oynuyorum. Gördüğünüz gibi iPhone 11 Pro Max ile oynuyorum. Ay. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.